Teşekkürler. <laughs> Uzaktan bakınca hiç de kro bir halin yok ama... Demek ki çok iyi saklıyorsun. Genlerinizde var demek ki. Böyle alayım, bir götüreyim. Kolundan tutup benim olduğumu hissettireyimler filan. Ya kızı sözlendiğin gece bizim eve götürmek nedir Sedat ya? Bunun mantıklı bir açıklaması var mı?
Her yer magazinci dolu dedim ya. Ya hatta bir araba takip etti bizi, zor atlattım. Ya saçma sapan bir kovalamaca yaşadık yani. Ya ortalarda dolaşmak yerine...
Ha sen de kızı eve atayım bari dedin. Çok güzel. Hazır eve gitmişken bizim odaya da soksaydın. Nasıl? Yok artık.
Ya ben sokmadım, yanlışlıkla kendisi girdi.
Of Sedat ya. Sen ne yapıyordun orada değil miydin? Girdi ne demek ya?
Ya sonrasında öcü görmüş gibi kapıyı kapadı, kaçtı. Benim gitmem lazım falan dedi. Ya bir an ölecek sandım. Hayır, niye bu kadar korktu anlamadım. Bence bu kızda bir gariplik var.
Ya gerçekten sana inanamıyorum. Sedat, sence kaç kişi hayatında öyle bir oda görmüştür? Ya düşünemiyor musun? Her şey ortada bir de. Korkmuştur tabii kız. Ee, sen ne yaptın kız orayı öyle görünce ne dedin?
Yani
Mantıklı bir açıklama yapmış ol bari. Kızı eve atarken her şeyi ettin zaten. Bari tüy dikmediğini söyle.
ne diyeceğim, o da tadilatta falan dedim. Saçmaladım işte bir şeyler. Amacım öyle bir şey olabilir mi sence? Kazara girdi diyorum işte.
Sen bu kazalara biraz daha dikkat et de bence. Sonra başına iş açılmasın. Ya birini anlatırsa görürsün o zaman. Biteriz. Duyuyor musun beni?
E ne yapayım, göreceğini gördü. Yani şu an kafasında ne var, kiminle ne konuştu nereden bileyim? Tanımıyorum ki kızı doğru düzgün. Cana.
Tabii sıkışınca hep Cana. Babana söylerse diyeceğiz. Rafet Bey amcacığım, oğlunuz Sedat'ın çok garip bir odası var. Orada ne yapıyor acaba? Ben korktum da biraz. Bana bir şey yapmaz değil mi?
Yok ya, Nalan öyle bir kız değil. Yapmaz öyle şeyler o.
Aa, hani kızı tanımıyordun?
Yok yani, entrik bir tip değil.
Hı.
Nasıl bir tip biliyor musun? Bazen böyle hiç sebepsiz yüzüne bakınca üzülebiliyorsun mesela.
Vah vah, çok üzüldüm. Acıma yetime döner demişler. Ayrıca iki günlük tanıdığın kızla ilgili ne çabuk fikir sahibi oldun sen. Yani seni hiç tanımasam, ay safsın diyeceğim de.
Şimdi buradan kalkar kalkmaz kıza hediye almaya gidiyorsun. Hemen. Otele gider gitmez. Hediyesini ver. Bir ağzını ara bakalım.
Nasıl?
Orayı anladı mı? Ne bileyim anladıysa ne anladı, kime anlattı, ne şekil anlattı. Duruma göre işte. Bir öğrenelim bakalım. Aşkım, sen niye evleniyorsun bir tanesi? Ha? Hayatımız kolaylaşsın diye değil mi? E şimdi böyle her şey istediğimiz gibi giderken gözünü seveyim işimizi zorlaştırma ya. Şimdi sana bir kolye göstereceğim. Bunu alıyorsun. Yüzde yüz beğeneceği bir şey olsun bari. Yani zaten beğenmemesi mümkün değil de. Bak aman evde gördüklerini kimseye söyleme filan. Sakın öyle bir şey demiyorsun ha.
Yok canım yani.
Bırak. Hiç üstünde durma. O zaten mesajı alır. Tamam mı? Suçluluk psikolojisine de girme. Rahat ol ya. Sanki hiç öyle bir şey olmamış. Öyle bir şey yaşanmamış. Yani öyle bir oda yokmuş gibi.
Tamam.
Anlaştık mı?